Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün brokoli salatası yapacağız. Malzemeler: 1 adet orta boy brokoli, 5 adet kornişon turşu, 1 avuç maydanoz, 1 avuç dereotu, 3 adet közlenmiş kırmızı biber, 1 çay bardağı nar tanesi, 1 çay bardağı iri çekilmiş ceviz, 5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 diş rendelenmiş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 adet limonun suyu. Hazırlanışına geçiyoruz. Brokolinin dallarını ayırıyorum. Bıçakla keserek ayırıyorum şu şekilde. Brokolileri kaynar suyun içine ekliyorum. 5-6 dakika haşlayacağız. Kornişon turşuyu küçük küçük doğruyorum. Maydanozu ve dereotunu da ince ince kıyıyorum. Brokoliyi haşladıktan sonra direkt soğuk suyun içine aldım. Yeşil rengini koruması için ve süzdürdüm. Şimdi uygun bir kaba boşaltıyorum. Üzerine maydanozu ve dereotunu ekliyorum. Kornişon turşuyu ekliyorum. Zeytinyağını, közlemiş olduğum biberleri küçük küçük doğradım. Ekliyorum. Cevizi ve nar tanesini ekliyorum. Sarımsağı, tuz, limonun suyunu ekliyorum. Ve şimdi salatayı güzelce karıştırıyorum.
Daha önceki tabağımız küçük geldiği için daha geniş tabağı aldık. Rahat karıştırabilmemiz için. Brokoli salatamız hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.